Arkadaşlar ellilik deterjanlara bakın, altı yüz liraya çıkmış bak. elli dört yüz elli dokuz fiyatlar. Bulaşık parlatıcıları. Bulaşık parlatıcılar var arkadaşlar. yetmiş üç T L. Fairy'nin Fairy arkadaşlar bulaşık deterjanlar. Evet, şunlar da ucuz. Bunlar arkadaşlar almayın ucuz diye. Bunlar güzel değil, ben size söyleyeyim. Yani iki yüz yirmi lira ama yani güzel değil. Siz kendiniz kullandığınızda bilmiyorum. Ben beğenmedim arkadaşlar. Onları size söyleyeyim. yetmiş dört yetmiş beş T L arkadaşlar. Fairy'nin sıvı deterjanları. Bakın. Burada da kırk bir lira aspirin. kırk bir buçuk. İndirimde bir şey yok arkadaşlar fazla. Bakın. Her şey ateş pahası. Hiçbir şey indirimde yok. Çamaşır suları elli altı Ace'ninki arkadaşlar yüz otuz dört T L. Berlin yüz doksan dokuz T L arkadaşlar. doksan T L. Venus. Aç arkadaşlar. Sıvı deterjanmış bu Ace'nin. Sıvı çamaşır deterjanı diyor arkadaşlar yüz otuz dokuz T L'ymiş. Donatıntılar da yüz seksen sekiz arkadaşlar. Persil var yüz elli iki. Persiller de yüz elli iki. Renkler için, beyazlar için yüz elli iki lira. Herhangisi, ikisi de aynı fiyatta.